Evet, şu anda Datça'ya geldik. Evimize yerleştik. Babamla kavuştuk.
Merhaba.
<laughs> Masken.
<laughs> Ay, maske burada. Kolumu koruyor.
Çık oraya, çık oraya. Nasıl bir ortamda olduğumuz için.
Balkon çok tatlıymış. Şöyle bir masacık var. Yolda biraz uyudum. İşte Marmaris Datça arası. O yüzden biraz aptallaştım. Bakalım burada neler yapacağız. Şöyle. Buradan çıkıyoruz. Şu anda Datça'nın neresindeyiz hiçbir fikrim yok. Ama değişik yerlere çekeceğim. Süslendik ve balıkçıya gidiyoruz. Çantamın tatlılığı, Ece'nin eteği aşırı tatlı. Yani şort eteği.
Erkek lisesi işte %100 burslu girdiği için Galatasaray'a
Şalgamı gördüm ya.
Bir dakika.
Underage olduğum için göstermiyorum.
tamam mı? Çünkü Galatasaray, pardon.
Bunun içini nasıl oymuşlardır acaba? Acaba içi oyuk mu?
Oyuk gibi. Oyuk olması.
Hayır hayır, yani orijinalinde ağaç dalının içi oyuk mu?
Bu spiritüel bir enstrüman. Aborjinal onlarda konuşma gelişmediği için telepati, bilinç dışı yani beyinsel iletişim gelişiyor. Bunda düş varlıklara inanıyor. Diğer boyutlarla iletişimde kullanıyorlar. İyileştirme yani frekans ses terapisi. Evet.
Ya öbür boyuttan bir şeyler gelmesin. Gidelim biz.
<laughs>
<laughs> Ben korkarım öyle şeyler.
Abla sen ne manyak adamsın ya.
<laughs> Evet, şimdi Datça'da bir plaja geldik. Böyle iskelenin üzerinde oturuyoruz. Cennetköy Beach diye geçiyor. Çok tatlı bir yer. Denize daha girmedim ama rengi falan çok iyi gözüküyor ama iskeleden şu anda su taşıyor. Bugün buradayız. Denize burada gireceğiz. Yarın da bir tane tekne turuna gidecekmişiz. Ah, gözüm. Tekne turunda da güzel koylar var. Datça'nın zaten denizi genelde çok güzel. Ben daha önce hiç gelmedim. İlk defa geliyorum Datça'ya. Yani öyle hatırlıyorum. Küçükken geldiysem bile bilmiyorum. Az önce size gösterdim zaten burayı. Şimdi de şöyle bir manzaraya bakın. Böyle şu an bu geldiğimiz yer sakin böyle. Çok fazla kişi yok. Aile yeri gibi. Ama denizi güzel ve iskele olması benim için önemli. İskeleden denize girmeyi çok seviyorum çünkü. Dün de rakı balığa gitmiştik. Bu akşam ne yapacağız bilmiyorum ya da hatırlamıyorum. Bu arada bu sabah erken kalkıp tırnaklarımı yaptım. Yine bulut nail art yaptım. Çok seviyorum çünkü. Bu arada bir tırnağıma şu an sıcakta full tüm aynı renk oldular. Şu tırnaklarıma hani bir ondan bir ondan bir tane normal bir de üç renkli oje sürmüştüm. Hani havanın ısısına göre renk değiştiriyor. Şu anda sıcak olduğu için açık lila olmuş. Normalde uçları koyu renkte, hani tenime değmeyen yerler. Neyse bu şekilde oldu. Ayaklarıma da aynısını yaptım. Çok tatlı oldu. Şu an görünce şaşırdım çünkü evde klima çalıştığı için uçları böyle koyu renkti, altları açık renkti. Hani tenime değmiyor, sıcaklık gelmiyor diye. Soğuk suya sokunca tam böyle koyu mordu. Şimdi sıcakta güneşin altında hepsi açık lila olmuş. Denize girince büyük ihtimal tekrar soğuk renk olacak. Ay, koyu renk olacak. Çok değişik. Ben bu ojeyi zaten şoktan almıştım. Denedim ve beğendim çünkü kendi rengi de çok tatlı. Yani güzel bir renk. Sizi öpüyorum. Başka değişik bir şeyler yaşadığımda mutlaka çekeceğim. <laughs> Selam herkese. Evet, giyindim. Şimdi Datça'nın içerisine gideceğiz. Az sonra yani. Bizimkiler içeride dinleniyor. Ben de şu bahçeye çıkıp burada birazcık çekim yapayım dedim. Saçlarımı böyle topladım. Babam dedi ki saçınızı at kuyruğu yapın çıkın. İşte bu kadar düzleştirmeye falan ne gerek var dedi. Ben de iyi dedim, senin için at kuyruğu yapıyorum ama yine de tabii birazcık düzleştirdim arkaları. Çok tatlı değil mi?
İşte böyle kaldığımız... <gasps> Ayaklarıma su geldi, dondum. O kadar kötü yandım ki, yani kötü dediğim hani orantısız yandım. Üst bacağım aşırı yandı, alt bacaklarım az yandı. Buralarım, göğsüm çok yandı ve sırtımın ortası aşırı yandı. Ve diğer taraflarım o taraflarıma göre, susar mısın? Daha az yandığı için çok orantısız yandım. Ve canım acıyor şu an bayağı. O kadar da losyon sürdüm ama lip oil'im çok güzel değil mi? Bu Flormar'ın lip oil'i. Nereye? Çekelim. Evet. Oh, çok güzel serinletti biliyor musun? Oranın ışığı aşırı güzel. Oranın ışığına falan kaşlarım yok oluyor, böyle daha iyi. Bu arada ayağıma böyle Crocs'larımı giydim. Kot şortumu giydim ve bu bluzumu giydim. Yani ayakkabı olarak çok şık bir şeyler getirmedim. Hep en rahat şeylerimi getirdim. Hani spor ayakkabısı getirdim bir tane. İki tane de Crocs getirdim. Çünkü akşamları ve akşamüstleri hep yürüyüş yapılan bir tatil modunda olduğum için yani yürürken ayakkabının vurmaması, beni acıtmaması benim için önemli. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Hani pek kasmadım. Az önce tam şurada bir fotoğraf çekildim. Aşırı beğendim renkleri. Ece gerçekten bu konuda çok iyi. Onu tebrik ediyorum. Çok iyi fotoğraf çekiyor ve açıyı da ayarlıyor. Neyse ben de onu çektim. İki tane post paylaştı. Instagram'da hiç postu yoktu. Hepsini silmişti. Ama sonunda paylaştığı için aşırı mutluyum. Çünkü benim çektiklerimi koydu. Bir tatilde beğendi ve koydu. Umarım silmeyecek. Neyse onun çektiklerini de ben beğendim. Yakın zamanda Instagram'a atarım. Eski Datça'yı size vloglayacağım. Oraları birazcık size gezdireceğim az sonra. Şimdilik öptüm.
Alsak mı?
Bakkal mı orası?
Vereyim bozuk para.
Datça gazozu 4 lira mı?
Aa, marketlerde 2 lira 3 liraymış.
Ha bak burada bademli Datça gazozu var.
Kafelerde de 6 lira falan. Hangisini istersen işte.
Bir de sadesi var herhalde.
Bademli Datça gazozu.
Tadı güzel mi?
Very nice.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Badem sonradan geliyor.
Değişik. Yes.
Gezgin gibiymiş.
Dikenli incir mi?
Ama yeşil hala.
Evet, neden yeşil?
Çok güzel otlar çekeyim mi?
Bayağı güzel. Çok tatlı bir deniz kızı deseni gördüm.
<gasps> Renklere bakın. Ay tam bir ben.
Şurayı çek bak, sinekli bak ya.
Ya buranın köpekleri hep kabadayı gibi niye?
Neden ne ki bu?
İşte güzel yapmışlar hani buranın görsel Datça'nın kabadayı.
İsminden hoşlanmadım. Burası çok tatlı.
Şu aralarda çok güzel evler var.
Bu kapıları zaten çekimlerimiz için koymuş herhalde.
Tabii canım, bu kapı burada Can Yücel'in falan.
Can Can ölmüş şuna büyük ihtimalle değil mi?
Değil değil.
Yok yok değil, şuradan sola dönünce.
Yani doğru yoldasın diyor. Buraya kadar doğru geldin diyor işte.
Can Yücel 2000'de mi ölmüştü? Kaçta ölmüştü?
Hatırlamıyorum Ececiğim kaç yılında olduğunu.
Ahtapot gibi.
Sanırım 2000 yılında.
Ama sadece 12 Ağustos'ta açıyorlarmış ölümü görmek.
O ne öyle kuyu?
Çok güzel olacak burası.
Şurası kızlar Can Yücel'in evi.
Can amcanın evi.
Sadece 12 Ağustos'ta açıyorlarmış ölüm yıl dönümü anısına. İnsanlar çünkü gelip ziyaret ediyorlarmış.
Diğer günler girilmiyor yani.
Güzelmiş abajurlar.
Hala geziyoruz. Çok tatlı yerler var ve burası rengarenk gerçekten.
Ece açık o.
Çiçeklerin güzelliği. Çiçekler çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Gelin bakayım yanıma. Nereye?
Nereye fotoğraf çekiyorsun?
Ne?
Ha.
Yo, çiçeklerle videoma sizi ekliyorum. <laughs> Yapma değil değil mi? Rengi muhteşem.
Gerçek gerçek.
Çok güzel. Atiko da burası.
Nerede Atiko? Ha, Atiko da orası. Çok güzel. İşte benim
Ya buralar
J'ai le cœur qui saigne, je le maquille, j'ai les yeux brillants, puis il vacille, j'ai le cœur j'ai le cœur qui me par cœur. C'est mon
Baksana zeytin çok güzel, zeytin ağacı.
belki bu meydana geldik. Bunlar hep inşaat halindeydi.
Abi canım. Kapalıydı herhalde zaten.
Ece, ışığın yaptığı allık efektine bak yüzümüzde.
Çevrilmedi.
Çok tatlı bura.
Ne var?
Şura çok tatlı duruyor.
Street bar. Çok güzel.
Bak.
Bak çocuk Atiko yazıyor.
Biliyor musun? Gelemez.
Gelemez. Bu benim vlogum. Merhaba. Ben Ece.
Şunu yapalım.
Koyarım.
Vloguma hoş geldiniz.
Bakın tatil tayfa. Kızlar değiştiriyorum tatil tayfamın resmini.
<laughs>
Değiştir.
Bugün nereye oturduk?
Niye doğuştan PG makeup filtrelisin?
Çünkü güzelim. Kıskanın.
Kıskandık.
Peki buranın adı ne?
Ay buranın adı ne baba?
Yazıyordur şurada bir yerde.
Nerenin adı?
Bakın okunuyorsa artık.
Ha, Art Olive.
Bugün Datça'da Art Olive'deyiz.
Ha, Art Olive.
Ve meze söyledik, meze yiyeceğiz. Aslında daha şık bir mekana gitmiştik. Ama bir tek patates kızartması falan vardı. Sevmiyoruz onu. Meze gelmeye geldik. Öyle.
Sen hep vlog çeksene, çok iyi çekiyorsun. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim de bu benim vlogum ama neyse.
<laughs>
Ama bence sen konuş, ben ağzımı hareket ettireyim. <laughs>
Atam öyle yapalım. Merhaba arkadaşlar, vloguma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Datça'dayız. Bir restoranda oturuyoruz
Grubun simgesi güzel olmuş.
Bakın çok güzel oldu.
ve meze yiyeceğiz.
Evet.
Ben çok açım. Kardeşim daha çok aç.
Ya ses sonradan
<laughs> Kardeşim daha çok aç. Öyle. Öyle. <laughs>
Herkese selam, tekneye geldik şimdi. Bizden başka bir 10 kişi falan daha olacakmış. Yerimizi de ayırdık şurada bir yerde. Şu benim avlum. Şimdi birazcık kahvaltı edeceğiz artık. Teknelerde yemek verilmiyormuş korona yüzünden. Kendimiz bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra 10'da hareket edecek saat. Bayağı erken kalktık bugün. Umarım güzel geçer. Zaten normale göre daha az kişi alıyorlarmış tekneye. Böyle.
Bir dahakine gel. Bir bakalım, çok temiz buralar. Bir bakalım oralara. Yeni gözüküyor zaten. Cam.
Ondan sonra sadece bir tane gidecek koyumuz kaldı. O da akvaryum koyu. Burası aşırı güzeldi.
Çok fazla sevmiyorum.
Bak.
Ya.
Deniz mükemmeldi. Ece ile böyle, Ece neydi? Zargana mı dedi adam?
Evet.
Kılıç balığı gibi böyle upuzun bir şey gördük. Ben dedim ki ay yılan balığı falan, baktık Ece'yle. Ama zarganaymış. Değişik bir balıktı. Böyle burnu upuzun, bembeyaz ve kuyruğu upuzun ve yılan gibi. Aşırı tuhaftı. Korktuk falan ama hiçbir şey yapmadı. Bayağı bir inceledik kayalardan falan burayı. Sonra bir tane koyumuz kaldı. Orada da denize girip sonra gideceğiz.
Hello. Selam. Az önce saçlarımı boyadım ve mor boyam kalmadığı için yanımda artık diplerimi şöyle kremle karıştırıp açık maviye boyadım. Yani en azından renksiz olmasından iyidir diye düşündüm. Ve bence bu lilalarla da iyi gitti. Şu anda bugün biraz bakım günü yapıyoruz. Ece söz çözüyor. Biz de evde dinleniyoruz. Yarın yine full denizde olacağız. Akşam yemeğe gideceğiz. Bugün evde olduğumuz için çok bir şey çekmedim. Birazcık güneş lekelerim oldu. O kadar da korudum kendimi. Şu kısımlarda ve kolumda güneş lekeleri oldu. Birazcık üzgünüm bu konuda. Gidince birazcık araştırıp kremler kullanmayı planlıyorum. Nedense lekelendim. Ağustos güneşi biraz leke yaparmış özellikle esiyorsa da. Ama kullandığım kakao yağından da olabilir. Bilmiyorum. Çok anlayamadım. Şu anda makyaj yok cildimde ve cildim hani daha önce makyaj videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Çok öyle lekeli bir cilt değil. Sadece çillerim vardı ve şu kısımda birazcık lekelerim vardı. Ama şu bıyık kısmı ve yanak kısmı hafif lekelendi. Bu beni üzüyor ama şu anda çok fazla takmamaya çalışıyorum. Eğer varsa bildiğiniz böyle leke açıcı kremler bana yazarsanız sevinirim. Yani benim bildiklerim ve kullandıklarım var. Onlara devam edeceğim ama daha iyi önerileriniz varsa. Ben böyleydi. Saçlarımı boyadım. Size göstermek istedim.
Bizim öğretmenin yeri gibi desene Narlıkuyu'da.
Ama şu yeni çıkanlar ama.
Valla bu lokmacıların hepsi iddialı, yemin ediyorum. Bak Çeşme Alaçatı'da da bir lokmacı var. Yo yo doğrudur. Yanlış anlama. Mesela bizim Mersin Narlıkuyu'da da bir öğretmenin yeri diye bir lokmacı var. Bir numarayım diyor, o da güzel yapıyor.
Ama öğretmenin yeri çok iyi ya.
Muhtemelen bu da çok güzel. Vallahi vay vay. Süpersin.
Bugün başka bir balıkçıda balık yedik. Şimdi lokma yemeye geldik. Az önce gördüğünüz gibi. Şimdi çarşıda birazcık yürüyüş yapacağız. Yine aynı yere geldik. O kitapçıları, çizgi romanları aldığım yere geldik. Ben nereye bakıyorum? Niye bu tarafa bakıyorum? Bir tuhaf oldu. Telefonu ters tutuyorum galiba. Neyse oturup birazcık lokma yiyeceğiz. Yarın da full gün denizdeyiz. Ondan sonraki gün başka bir yere yola çıkıyoruz. Günaydın. Bugün yine ilk günkü gittiğimiz denize gideceğiz. Onun için hazırlandık. Sabah şu an erken. Cumartesi olduğu için yer kalmaz diye birazcık erken gideceğiz. Ecoş'un hazırlanmasını bekliyoruz. Ben böyle hazırlandım. Çok sevdiğim bir kimonom vardı. Onu giydim. Karin'in kimonosu.
Böyle şapkamı da bu çift taraflı kullanabiliyor. Ters çevirdim, içi renkli kaldı. Bu akşam da bir bar gibi bir yere gidip bira içip bir şeyler öyle takılacağız yani. Çünkü bugün Datça'da son günümüz. Çok fazla bir şey yapmadık. Hani çoğu zaman aynı yerlere, aynı çarşıya gittik. O yüzden hani değişik olan yerleri çekmeye çalıştım size bu Datça tatilinde. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Başka bir yere gideceğiz. Orada görüşürüz. Bakalım orası ne kadar değişik şeyler var. Sizin için nasıl şeyler çekebileceğim. Sonra Ece'yi bekliyorum benim fotoğrafımı çeksin diye. Umarım gelip güzel bir fotoğrafımı çeker. Yani son denize girmemiz. O gittiğimiz yerde belki bir kere denize girebileceğiz ya da girmeyiz hiç. Bir fikrim yok. Şunların tipine bakın. Gözüküyor mu? Bak pıtı pıtı iniyorlar. Çok tatlı.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Hırsız var, çaldım kalbim kaldım dımdızlak, bu nasıl olur aşık hala. Dediler bu kız neymiş?
Copyright yiyeceğim.
Dedim felaket felaket. Efendim?
Nom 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 nom. Seneye giyeyim bari o elbiseyi, değil mi?
Ben göremedim ki.
Nasıl yani?
Göremedim. Baktığımda kot şort vardı.
Şöyle omuzu şöyle.
Siyah mı?
Siyah. Hatırlamıyor musun?
Görmedim, çok önünde gitmişti ama elbiseni hatırladım.
Senin mezuniyetinde giymiştim.
Elbiseni hatırladım. Evet, bu sene niye giymedin?
Senin yanıma almadım. Kalın kumaş.
Doğru.